Kasım ayı başladı, havalar soğuk, grip, nezle bu tarz şikayetler artıyor ama ortaya çıkan yeni bir hastalık da var. Adı yürüyen zatürre. Çocuğunuzun soğuk algınlığı 7 ila 10 günden daha uzun sürüyorsa aman dikkat, çünkü bu hastalığa yakalanmış olabilir.
Sürekli hastalanıyoruz. Öksürük, hırıltı, hışırtı ne ararsanız var.
Aras'cığım ne oldu böyle baygın bakıyorsun?
Bir arkadaşımdan mikrop kaptım. Yorgun hissediyorum. Bazı arkadaşlarım da hasta.
Sen nerede hasta olmuş olabilirsin?
Okulda.
Vakalar her geçen gün artıyor. Yürüyen zatürre okul çağındaki çocukları tehdit ediyor.
Eyvah bir bu eksikti diyorum.
Uzmanları da anne babaları da şaşırttı. Yürüyen zatürre vakaları kafaları karıştırdı.
Aslında bu tabir Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nin önceki yıllara göre 7 kat daha sık görüyoruz ve tanı koyuyoruz demesiyle başladı. İlk kez orada işte yürüyen zatürre ifadesi kullandılar.
Halsizlik, burun akıntısı, öksürük krizleri devam ediyor. Ateşsiz seyrediyor. Ayakta atlatılan bu hastalığın adı yürüyen zatürre.
Hastane yatış gerektirmeyen, antibiyotik vermemizle birlikte genellikle iyileşmesini beklediğimiz, tedaviye kolay yanıt aldığımız bir zatürre türü.
Kapalı ortamlarda çocuktan çocuğa yayıldı. Acil ve polikliniklerde vakaları arttırdı.
5 yaşla 15 yaş arası çocuklarda görülen zatürre vakalarının önemli bir kısmının çoğunun yürüyen zatürre olduğunu düşünüyoruz.
Uzmanlardan son bir not: öksüren, balgamı olan çocuğu okula göndermeyin. Ortamı iyi havalandırın, kalabalık ortamlara sokmayın. Vitamin ve su desteğini sağlayın.